Christopher Nolan, bu ismi duyduğunuzda aklınıza ne geliyor? Muhtemelen akıl almaz gişe rakamları, bir de beyninizi yakan filmler, değil mi? Peki bu adamın sırrı ne? Gelin Hollywood'un bu eşsiz mimarının dünyasına birlikte bir göz atalım.
İşte B B C'den Will Gompertz'ın bu sözü Nolan'ı tek cümlede özetliyor aslında. Adam tam bir paradoks. Bir yandan sizi koltuğunuza çivileyen devasa filmler yapıyor, öte yandan da zaman, hafıza, gerçeklik gibi konularla aklınızı alıyor. Peki bu ikisini aynı anda başarmak nasıl mümkün oluyor?
İşte biz buna gişe paradoksu diyoruz. Yani nasıl oluyor da bir yönetmenin adı tek başına bir markaya, bir kalite vaadine dönüşebiliyor? Gelin bu markanın nasıl yaratıldığına bir bakalım.
Şu rakama bir bakın. altı milyar doların üzerinde. Dünya çapında bir elin parmaklarını geçmeyecek yönetmenin ulaşabildiği bir başarı bu. Ama Nolan'ın olayı sadece para kazanmak değil. Filmleri kültürel bir deprem etkisi yaratıyor. Bu da onu bir yönetmenden çok daha fazlası, adeta bir fenomene dönüştürüyor.
Asıl sihir burada başlıyor zaten. Nolan bize zeki bir kaçış sunuyor. Yani dev patlamaların, görsel şölenin ortasında bir an durup kendinizi, rüyaların katmanlarını, zamanın nasıl büküldüğünü ya da ahlaki seçimleri sorgularken buluyorsunuz. Kısacası gerçeklikten kaçarken beyninizi daha da fazla çalıştırıyorsunuz.
Peki bu devasa yapı nasıl inşa edildi? Her şeyin başladığı yere, kariyerinin ilk günlerine, hani o Memento'nun temelinin atıldığı zamana gidelim.
Nolan'ın başlangıcı aslında oldukça mütevazi. Bakın, ilk filmi Following'i sadece birkaç bin pound gibi komik bir bütçeyle hafta sonları toplanıp arkadaşlarıyla çekmiş. Ama sadece iki yıl sonraki sıçramaya bakar mısınız? dört nokta beş milyon dolarlık bir bütçe, yüz kişilik bir ekip. Bu oyunun kurallarını değiştiren inanılmaz bir adımdı.
Ve işte o büyük adım Memento'ydu. Nolan'ın da dediği gibi kariyerindeki en büyük sıçrama. Bu filmle birlikte onun imzası haline gelecek her şeyi ilk defa gördük. Tersten akan bir hikaye, güvenilmez bir hafıza ve sürekli gerçek ne diye sorduran bir yapı. Nolan'ın sinematik D N A'si tam olarak o an doğdu.
Bu sağlam temeli attıktan sonra Nolan sadece kendi filmlerini yapmakla kalmayacak, sinema tarihinin en ikonik karakterlerinden birini alıp adeta yeniden yaratacaktı. Artık sahne Kara Şövalye'nin de.
Ve sonuç bir milyar doları geçen bir gişe. Ama Kara Şövalye'yi efsane yapan şey rakamlar değildi. Nolan bildiğimiz süper kahraman filmini aldı, onu ahlaki olarak gri alanlarda gezinen, gerilim dolu, karanlık bir suç dramasına dönüştürdü. Resmen türün kitabını yeniden yazdı.
Filmin endüstrideki etkisi o kadar büyüktü ki en iyi film Oscar'ına aday gösterilmemesi o yıl büyük bir olay oldu. Hatta tartışmalar o kadar alevlendi ki akademi ertesi yıl aday sayısını beşten ona çıkarmak zorunda kaldı. Sinema tarihinde bu olay Kara Şövalye kuralı olarak biliniyor.
Bu da Nolan'ın sadece gişeyi değil, endüstrinin kurallarını bile değiştirebilen bir güç olduğunun kanıtı. Batman'i zirveye taşıdıktan sonra Nolan pelerini bir kenara bıraktı ve tamamen kendi zihninin derinliklerine daldı. Artık kendi özgün dünyalarını, felsefi takıntılarını ve o büyük fikirlerini inşa etme zamanıydı. Şu listeye bir bakın. Sanki bir felsefe dersinin konuları gibi duruyor, değil mi? Ama aslında her biri bir Nolan filminin temel taşı. Epistemoloji, yani bilginin doğası, alın size Memento. Varoluşçuluk ve kimlik arayışı, işte The Prestige. Zamanın bir inşa olduğu fikri hem Inception'da rüyaların içinde hem de Interstellar'da uzayın derinliklerinde karşımızda. Nolan'ın dehası en karmaşık fikirleri alıp onları nefes kesen sinema deneyimlerine dönüştürebilmesi. Bu büyük fikirleri hayata geçirirken de bir takıntısı var. Gerçekçilik. Mümkün olan her şeyi bilgisayar efektleriyle değil, bizzat kamera önünde yapmaya çalışıyor. Bu yüzden Inception'daki o dönen koridor sahnesi için içinde oyuncuların olduğu devasa bir set inşa edip onu gerçekten döndürdü. Veya Tenet için C G I kullanmak yerine gidip gerçek bir Boeing yedi yüz kırk yedi uçağını patlattı. Çünkü ona göre izleyicinin hissettiği o gerilimin kaynağı sahnenin gerçek olması. İşte bu felsefe ve zanaatkarlığın eşsiz birleşimi bizi Nolan deneyimi dediğimiz o kavrama getiriyor. Bu sadece filmlerini değil, onun sinema sanatına olan tutkulu bağlılığını da içeriyor. Ve bu deneyimin zirve noktası tabii ki Oppenheimer oldu. üç saatlik diyalog ağırlıklı, karmaşık bir biyografik filmin hem gişeyi sallaması hem de Nolan'a kariyerinin ilk en iyi yönetmen ve en iyi film Oscar'larını getirmesi, bu onun vizyonunun mutlak bir zaferiydi. Ama Nolan'ın misyonu sadece kendi filmleriyle sınırlı değil. Bu dijital çağda o hala geleneksel film şeridinin, yani selüloidin en büyük savunucularından biri. Filmlerin sadece dijital dosyalar olarak değil, fiziksel bir sanat eseri olarak korunması ve gelecek nesillere aktarılması için adeta bir savaş veriyor. Yani o sadece bir yönetmen değil, aynı zamanda sinema tarihinin bir koruyucusu. Bu da bizi o nihai soruya getiriyor. Her şeyin akış platformlarına taşındığı, içeriğin evde tüketildiği bir çağda Nolan'ın tutkuyla savunduğu o dev perdede karanlık bir salonda film izleme ritüeli sinemanın son kalesi olabilir mi? Belki de Nolan'ın bize bırakacağı en büyük miras sadece çektiği harika filmler değil, aynı zamanda onları nasıl izlememiz gerektiğini bize ısrarla hatırlatmasıdır.